Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fashion Famous oynuyoruz. Yanımda Seda S var. Selam Burcu var. Ve Burcu var. <laughs> İkisinin de adı aynı. Bak Burcu bu. Burcu. Bir de Selam Burcu var. Oldu size Burcu işte. Ne alaka? Ben de tam da videomu çekmiştim. Bir daha çektim. Çekmek zorunda kaldım. Ne yapalım? Geldiniz ama siz de. Zamanlamanız berbat. Tam ben videomu çekiyorum. Bu zamanda gelinir mi? Çıldırtmayın insanı. Bu mu olsun bu mu? Bak. Konsept ne? Ayıptır sorması. Ay bu çok güzelmiş. Ay bunu alacağım. Çok sportik. Tam bana göre ha. Bir dakika, geri gitmem lazım. Geri alacağım kıyafeti. Hadi. Dın dın dın. Bir baktım Selen Burcu gelmiş. Arkadan da Burcu geliyor. Dün de oynamıştık beraber. Halay çekmiştik. Şunu alacağım. Üf, beğenmedim, beğenmedim. Çok kötü. Berbat. Başka kıyafet sevmeyeceğim ya. Gerçekten ben çok seçemem. Burcu'yla öbürüne çok puan vereceğim. Gerçi adil veriyorum. Bana siz bence fazla veriyorsunuz. Oy. Ah. Örgü. Kendi saçım gibi bir saç alayım mı? Canım burada bir kabarık kısa bir saç yok. Yani benim saçım kabarık. Ha bu. Bakın. Böyle de bir saç değil yani benim saçım ama neyse. Yüz alalım. İlk önce yüz. İlk önce yüz. Vaktim olmuyor sonra. Saçı her türlü hallederiz. Şuna çok hoşuma gidiyor. Ay, çok tatlılar. Bu değil. Çiller de var bu arada altta şunu. Oh bayıldım ya. Ah ses bombaları geldi. Ya çok ses geliyor alttan. Alt kattan. Kahretsin. Yetiştirdik bu arada.
Tam bana göre. Demek ki saçımı alacağım. Demek ki şu saça bayıldım. Ama çok mu şey oldu ya, abartı. Vaktimi saç alarak geçirebilirim bu arada. Hapşurasım geldi. Hapşurasım geldi lan. Sarı. Sarıya takıntılıyım. Çünkü sarı saça bayılıyorum. Şurada VIP mıdır nedir? V, I, P midir ne? Ne oluyor senin? Tamam. Başka bir şey yok. Vaktinde yok. Benden bu kadar. Bence konseptim çok güzel. Konsepti bilmiyorum ama kıyafetlerim çok güzel. Paris. Fransa. Fransa mı? Fransa. Fransa tamam. Paris. Alttaki neydi? Ay bu kadar ablarımızı Ekin su tamam. Niye basamıyor ya? Sonradan basabildim ama neyse boşver. Sedase geliyor. Evet, bizimkilerden geliyor. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Takım elbise ne alaka? Hadi hadi. Ha, verdim hadi. Tamam hadi. Hadi bizimkilerden olduğu için. Hadi 5 veriyorum. Hadi. Selama. Burundaki çok komik geldi ya. İğrenç. Güzel de ağzı çok abartı. Çok abartı. Bayağı abartı. Konsepti bilmediğim için sallıyorum tabii ki. Kız sanırım yabancı ya da Türk. Burcu geldi. Dırdır. Oha! Gerçekten oha yani. Kızım o şey ne çok abartı. Bir oha'yı bastım yani. <laughs> Suya gitti. Ben Selen Burcu Selen'e şey bulmak istiyorum. Güzel, bayağı güzel. Yüz çok kötü ama yani. O yüzden 4 değil. Hadi tamam. Hadi evet, iki tane kız var. İki tane çıktı. Ne olur? Kıyafeti hiç sevmedim. Alttakini de hiç sevmedim. Hiçbir şeyini sevmedim burada ha, gerçekten. Bir. Oyun bir. Hiçbir şeyini sevmedim. Benim tarzımla sizin tarzınız bir değil. O doğru.
İğrenç. İğrenç. Yani gerçekten iğrenç. Tiksindim. Burcu sen çıktın mı Selen? Yok. Neredesin? Görünmüyor. Görünmediği için ben verdim. Görünmüyor. Ne yapalım? Oyun bakta kaldı. Selen sen çıktın mı ya? Fotomuzu çekelim. Üçüncüyüm. İyi. İyi. Fena değil. Ya ben çıldıracağım. Aramızda niye bir fark var? Selen sen niye çıktın? Selen sen gelemedin mi? Of kuzum ya. Ben ikinci oldum. Üçüncü oldum. Yanında bak bu Seda şeyle çektim ha. Burcu var Seda şey. Bak gördünüz mü? Burcu var Seda şey var. O bende yok bu arada, siz nasıl çekiyorsunuz? Sen ne olsun top model ne be? Ya. Onlar bende yok. Nereden buluyorsunuz şiş? Hı. Yürü! Nasıl bana hızlı koşuyorsun lan sen? İnternetten dolayı sanırım. Oha. Ne hızlıyız lan. Yine lan demeye başladım ben. Hangi renk seçsem? Bakın rica ediyorum mor bir renk olsun. Bakın rica ediyorum. Çok bir abartı bir şey yapayım mı? Dünyanın abartısını yapacağım. Aa, öyle bir şey yapamam. Nasıl yapamam? Ya nefret ediyorum ya şu tarz şeylerden. Adam gibi böyle düz bir şey yok mu? Ha? Yok mu?
Ya düz istiyorum ben. Kabayık ama ya. Altında detaylar var. İğrenç. Hiç sevmiyorum. Uf, hatta nefret ediyorum. O tarz şeylerden. Ya ne olur bunlar Robux'lu olmasın. Gözünüze sevmeyeyim. Ben hiçbir şey yapamadım. Ver bana kırmızıyı. Kan rengine bürüneceğim. Güzelim renk ya. Yani en güzel rengi sanki. Bayılıyorum kırmızıya. Ne yapıyoruz? Yılbaşında mıyız lan biz? Konseptler GG. Konseptler berbat. Ya nasıl bir şey giyemem ben hala? Nasıl hiçbir şey yok? Beni çıldırtma. Bence güzel konsept. Sade. Ne güzel. Sadeliği seven ben. Ben ama. Oh be. Gözüm açıldı. Güzelim kıyafet ya. Zamana bak zamana. Bir saattir kıyafet giyiyorum orada. Bir saattir. Bir de kasıyor oyun. Kas babam kas. Kas ya. Beni çıldırt. Bana biliyor musun hep 10 puan veriyorlar sanırım. Ben yoksa şu ana kadar bu kadar olamazdım. Yani imkansız. Sarı saç zaafım var. Yapamıyorum. Güzelim renk ya. Sarı saç da. Oo selam. Sen ne yaptın kız? Nasıl bir şey? Çok tuhaf. Ay şu yüz çok tatlı ya. Ay niye kızdın ama? Ya seçemiyorum. Burcu dans etmeyi boş ver. Gel kızım gel gel. Kız gel. Ne yaptın lan sen Sedase? Tipine ne bak. Çok tuhaf olmuş. Saçı unuttum. Saçı direkt yapamam ben. Hadi hadi dayan. Dayan Ekin dayan. Yaparsın hadi hadi. Hadi hadi.
Oldu mu? Oh, yetiştiydim. Dırıdıdın. Burcular. Burcu sen ne yaptın kızım? Kız ne yaptınız? Tokyo, Japon, Japonya. Japon ne lan? Neyse Çin'de değiliz. Korona bulaşırdı. 13 dakika mı? Pembe şakalı abla bilmem ne bilmem ne işte devam sayayım. Burcu ne olur girmiş olsun ya. Adı görünmedi. İnşallah bizimkilerden biri değildir. Amin. İnşallah bizimkilerden biridir ya. Görünmüyorsunuz ama. Aa! Ana. Ya ben bir şey söyleyeyim, ben birden kapattım. Video kapandı sandım ya. Bu elim bozulmuştu biliyor musunuz? Kapandı sandım ya. Burcu geldi, Burcu Burcu. Kızım sen ne yaptın yahu? Çok kırmızı, bayağı kırmızı. Oha çok tatlış bir şey olmuş. Ay. Yiyeyim ben seni. Çok tatlısın. Niye burada Selam Burcu yazıyor? Çok kötü. O yüzden 3 vereceğim. Burcu. Ne oluyor lan? Beğenmedim. Selam Burcu da geldi. Bu geldi mi ya? Geldi mi? Ben gelmedim hala ama bana ne? Şimdi ben bir ara video kapandı sandım. Ya çünkü iyi ki bu uygulamada böyle bir şey yok. Öbür uygulama olsa. Ama bayıyorum. Başlıyorum. Niye olmuyor? Ne yazıyorsunuz? Bende görünmüyordu bu arada yazılar. Yazamıyorum da. Öyle bir şey yok bende. Hadi.
Ya dördünüz de bana 10 puan verdiniz değil mi? Değil mi? Evet, bu arada Seda de ne? Burcu mu? Selam Burcu niye yok? Bana 20 puan verdiler. Çiş. Yuh yani. Ya Burcucuğum, sen niye giyemiyorsun? Arkadaşlar ne uzun oldu. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum ve hadi videoyu kapatıyoruz. Bay bay.